Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock bir oynayacağız. Hemen şöyle girelim. Şuradan da bir şeyler alabiliyoruz. Pencereyi de göstermiş oldum. Dünya oluşturuyor. Hayat oluşturuluyor. Bitti. Şimdi şurada bir dünya gördüm bile çoktan. Şuradan şöyle ne vermiş bakalım. Lav kovası vermiş. Buz vermiş. Tohum vermiş. Balkabağı tohumu vermiş. Karpuz tohumu. Deri ceket. İnek. Koyun. Bir dakika, ben bunu nereye yapacağım? Şöyle. Şunu alıp şuraya koyarsam. Bunu şuraya koyarsam. Bir kırmayacağız. Şuraları da şunu kırıp şuraya şunu koyacağız. Şunu, şunu kırıp şuraya şunu koysak. Sonra da şunların arasını kırsak olur mu acaba? Lan! Oldu. Harbi diyorum ki oldu. Tamam, o zaman şu buzu kırak gitsin. Hı. Bir de şöyle aşağıya kırsak tamam. Ama aşağıya gidiyor. Bir dakika, zaten oralar oluyorduk, ben niye buraya yaptım ki? Bir dakika. Ya çık. Çık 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 çık. Tamam, çık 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 çık. Tamam, çıktım. Şuraya şunu koy. Aynen. Şimdi bayağı bir kötü itemlerimiz, itemlerimiz var. Şu anda ana bir de kovamız var. Suyu kay yanlış yaparsak suyu ve kovayı. Hayır, düşme. Düştün mü? Yok, düşmemiş. Tamam. Bu arada arkadaşlar bilgisayar oyunda oynuyorum. Normal tablette oynamak oynasam diyenler aşağıdan aşağıya yorum yazsın ve videoyu da beğensinler arkadaşlar. Çok mutlu edersiniz beni bu arada. Evet, güzel.
Şimdi bu kadar bize yeter bile. Şimdi chest'imiz var bile. Biz şöyle bir çalışma masası yapalım. Sonra şöyle bir iki tane sopa yapalım. Aynen. Şu on altı tane alalım. Şunu da şu chest'in yanına koyup şöyle bir kazma yapıp. Bu arada arkadaşlar tek başıma oynuyorum. <coughs> Eğer arkadaşımla falan oyna diyenler varsa yorumlara yazsınlar. Obsidyen oldu. Şu olmazken olduydu ya. Bir al. Sınırsız su yapayım bari. Artık arkadaşlar taş elde edemeyeceğiz. Yani üzdü beni. Taşta bir dakika. Şuraya koyup şuradan alıp şuraya koysak tamam. Sınırsız suyumuz oldu. Yani gördüğünüz gibi sınırsız suyumuz oldu. Ama şu obsidyenin olduğunu çok sinir oldum ya. Hemen şöyle eşya alacağım kendime bir, bir tane. Bunlar varmış benim şu anda. Love. Lav kovası. Bir tane. Ekle envanteri. Tamam. Şunu şöyle al. Şunu, şunu al. Başka bir yere yapacağız şimdi. Şu altı yapsam acaba. Bir dakika ben şurayı bir kazıyım. Aynen aşağı iniyor. Bir dakika. Şuraya bir dakika. Deri ceketimizi giyip giyinelim. Şuraya şöyle şunu koyalım. Şunu kıralım. Ana Minecraft. Aç. Oo. Yemin ediyorum ki orada olmayan şeyler burada var ya.
Şuna bak, meşale bile var. Şurada da bir tane. Aa, bu normal Minecraft. Şunu alayım. Şunu da alayım. Belki gerekli olur. Ee, bu arada burada e, değişik şeyler falan da var. Yani madenler. Şuraya su koyacağız. Sonra araya <clears throat> blok olacak. Sonra şurayı kazacağız. Buraya da şöyle ayna, bir dakika. Tepeye çıktım ya ta. <clears throat> Ya gene obsidyen oldu. Ben yanlış mı yapıyorum? Acaba sorabilir miyim? Kaynak burası. Buradan aldım. Gene obsidyen oldu işte. Koysam olur mu? Allah rızası için şuraya bir meşale koy. Çok şükür ama. Su mu damlıyor yukarıdan, bana mı öyle geldi? Şuradayken bir şey damladı da. Bu arada arkadaşlar komutlar işe yaramıyor. Şöyle göstereyim. Bu olmazsa yani hiçbir komut olmaz. Ben gene bir lav ara. Lav kovası bir iki tane alayım. Üç tane alayım hatta. Üç tane lav kovası aldım. Yani bu da olmazsa bayağı bir üzülürüm. Üç tane aldım ya. Buraya yapmayacağım bunu da. Bunu da e, şimdi şurayı kapatacağım. Şurayı kapatacağım. Şuraya bir lav koyacağım. Sonra şurada değil. Tamam, şuraları kazacağım. Buraları, buranın tam şuraya bir su koyacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Ya gene işe yaramadı. Allah'ım ya Rabbim ya. İşe yaramıyor ya. Lava mı iki koyacağız? Ha, lava iki koyacağız. Suya bir koyacağız galiba. Şu suyu koy. Oh be. Allah'ım ya Rabbim çok şükür.
Lan bir sevindirtmiyor lan. Şuraya obsidyen cenneti oluştu. Bende diamond yok mu? Ben niye taş kazıyorum da? Elmas kazma falan yapayım, bitti. Bu kadar yani. Hop. Aşağıda arkadaşlar bu arada, bu arada bunları ben koymadım. Yani oyun kendisi koymuş. Şimdi bizde iki tane daha var. Şöyle bir dakika. Yetecek mi elmaslar? Yetmeyecek mi? Bir bakayım. Daha yetecek gibi. Baltamızı da yaptık. Tamam. Şimdi kazmayla kazalım. Biraz. Aynen kazalım kazmayla. Herhalde kazma ne işe yarar? Biraz taş falan biriktirelim. Ondan sonra hemen gidelim oraya. Ha vallahi. Son. <laughs> Aynen altmış ikilik. Şimdi altmış dört oldu bile. Öbür tarafa da gideriz sonra. Hop, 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 hop. Şu ağaçlara şimdilik gerek yok odunla falan yani. Ben direkt kırk taştan başta biri gördüydüm bir kere. Hop. Bakayım. Ya yok ya. Hayır gitti gitti. Bir tanesi gitti. Şurayı kaz. Şuraları falan arayacağım ya iyice. Bu arada meşe fidanımız var. Bayağı bir hızlı geliştik gibi gözüküyor bana göre. Nerede? Ha, koymuşum. Ben de gitti diyorum. Hop. Anam. Bir dakika, önce eşyalara gidiyorum bakacağım.
Bu kadar eşya gider yoksa. Oh ya. Gitmiyormuş. Niye koydum? Bu arada arkadaşlar. Dur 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 dur. Dünya sonuna gitmiyor. Etin dilini falan alamam şimdi. Çığır inek. Çığır şuraya. İki bir gebersin. Tamam, iki tane derimiz oldu bile. Koyunu tek at bir. Aynen. Şu koyunu da çağır. Şunu da bir tek at. Oh be. Tamam, bayağı bir etimiz oldu ya. Hı hı. Bir dakika. Ben şöyle bir yağışı kapatacağım. O yüzden hileleri aç. Yani ne olursun. Tamam. Bir dakika. Ne yazacaktık? Toggle downfall. Ya. Toggle downfall. Toggle downfall. Aynen, şükür ya. Şükür. Time set çekeyim. Time set one. Hah. Gözüktü. Oh be. Şuradan çıkabilirsem ha. Şükür. Ya yemin billah kendime kızdım. Hı. Şu ağaçtan oraya doğru gitmeye başlayalım şimdi. Hop, git git. Bu kadar olursa var ya, yere düşersem. Karşıya diye gitmeye. Oo. Karşıda nedir? Yok mu? Burada zombi pigmenler var. Bir de dünyalar kadar lav var.
Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Aynen ulaşamadık ya. Abi ulaşamadık, gitti. Şuradan ta buraya gelmeye çalıştık. Bir de ulaşamadık. Ah. yirmi sekiz tane ve otuz bir tane de toprağımız var. Buraya umarım ulaşırız yani. Az kaldı. Hop. Şöyle çık. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Bir dakika. Şöyle gel. Hı. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Ve gitmeye devam. Bu arada arkadaşlar bugün parka gideceğiz. O yüzden parkta da video çekeceğim bugün. Yani bayağı bir lava doğru geldik. Hop. Şöyle yapıp sonra şöyle gidelim. Evet. Gelmiş bulunmaktayız. Ne yapıyorsun lan? Bak. Oğlum vuracak mısınız lan? Ödümü patlatıyorsunuz lan. Ben şunları alayım gideyim. Ulan bunlar bana vuracak gibi hissediyorum ben de. Oha. Bir de kafasını da alayım. Ya çekil kardeşim. Tamam. Şunları da alayım. Nedir tuğlasını falan da alayım. Tamam. Kardeş çekil, ben evime gideceğim, anladın?
Hadi görüşürüz. Gelmeyin benimle. Bakın. Gel sen. Lan. Aşağısı. Aşağıyı gördünüz değil mi? Yani. Aşağıyı gören varsa bu Skyblock bile değil ya. Yani. Bir yapımcı yapmış bunu. Böyle. Şuraya da gideyim, videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Gidemezsem de bitireceğim yani. Şöyle hızlı hızlı gideyim de. Bir dakika. Abi zırhım kırılmış ya. Daha yeni fark ettim. Bu arada oraya daha gitmeye bayağı var. Da or Ay merak ediyorum. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hepinize hoş kalmak dileğiyle. Hoşça